Arkadaşlar, herkese selam. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün önceki bölümde Spider-Man sunucusuna girmiştik. Hatta Spider-Man'e dönüşmüştük. Ve bizim en son 1,5 kalbimiz vardı. Venom, Yeşil Goblin ve Sandman'le savaşmıştık. Ne oluyor be? Sunucunun açılışı değişti. Arkadaşlar, en son evet buradaydık. Evet arkadaşlar, hala 1,5 kalbim var. Ve ben ne yapacağım bilmiyorum. Venom da dışarıda. Venom ağ fırlatabildiği özelliğini şimdi öğrenmiştik. Bu sunucuda cidden tek Spider-Man bensem bu Venom'la yenmek çok zor iş olacak arkadaşlar. Yani Venom, Venom, Venom yok. Güzel. Ya yeşil goblin uçuyor. Arkadaşlar, şimdi benim bir plan yapıp evden çıkmam lazım. Plansız çıkamam biliyorsunuz yani. Çünkü şu an 1,5 kalbim var adeta. Ve yiyecek bir şeyim de yok. Arkadaşlar, aslında ben bu dünyaya gücümü kullanmayı denesem becerebilir miyim? Bir denemek istiyorum. Dur. Deniyorum. 3, 2, 3. Hadi ne olur yap hadi. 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 O büyü verilsin bari. Komutlarım çalışıyor. E çok güzel. Yıldırım çarptırabiliyor muyum? Şu adamı doğru bakarak yıldırım deneyeceğim. Tamam. Orada duyuyor ya orada. 3. Nerede? 2, 1. Yapabiliyor. E bunu da yapabiliyor. Öldü. Left the game. Birini öldürdük. Ve benim canım artık dolmasa da çıkacağım. Mecburum. Nereye gidebilirim? Havuç tarlasına gidebilirim. E şu an benim düşmekten korkum yok o zaman. Koşacağız gideceğiz arkadaşlar. Ne yapalım? Iron Golem ne olur bana saldırmıyor. Kardeşim sana rahatlar. Yeşil Goblin'i falan öldürdü mü acaba bu? En çok ben onu merak ediyorum. Benim canım nasıl dolabilir? Duyun. Eve gelip bir komut deneyeceğim. Hatta bunu da sizlerle paylaşacağım bu komutu. Artık sizlerle paylaşmaktan başka çarelerim kalmıyor yani. Sizler de yani bilin bu komutları. Bunlar önemli komutlar. Bakın. Şöyle effect. Şöyle yazılıyor arkadaşlar komut. Instack Pant. Health. Health can demek. Yani bu aniden can doldurma. Bakın. Bakın fullendi. Fullendi. Tamam, gidebilirim. Artık korku yok. İlk Venom bulabilirsem Venom'a saldıracağım. Venom. Venom o da değil mi? Arkadaşlar ilk Venom'a saldıracağım. Gel buraya Venom. Bu silahın adı, bu silahı da farklı bir karakter kullanıyormuş arkadaşlar. Onu öğrendim. Bak bak bak. Venom da keyfini... Venom bu evden çıkamıyor. Aslında şuraları kırsam Venom çıkabilir. Vallahi çıktı. Vallahi Venom çıktı. Venom, Venom, ah ah Venom. Geber. Venom'la savaşıyor. O Venom'u suya çekebilirsem o da öldürebilirim. Venom'u öldürebileceğim tek yollar şu silah. Gel. Hayır. Suya çekeceğim. Başka bir çarem yok. Zıpla. Gel. Gel. Venom'u öldüreceğim. Geber Venom. Geber Venom. Geber Venom. Venom'u öldürmek o kadar kolay bir iş. Aa, baltam da kırıldı. Ben naneyi yedim. Kaç. O ne lan? Ölüyor. Ölme. Yapma. Kurtulacağım. Yok, ölmeyeceğim. Hayır. Arkadaşlar kendime anında sağlığı verdim. Vallahi becerdim ama ben buradan çıkmam için bana bir crafting table lazım. Şuraya bir kılıç yapmayı deneyeceğim. Kılıca odunum yeter mi bilmiyorum ama deneyeceğim yani. Benim buradan çıkmaktan başka bir çarem yok arkadaşlar. Ya çıktık ya çıktık. Yoksa öleceğim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Kırdı. Gel oğlum lan. Gel lan. Venom. Havada uçuşan kumları görmüş olmanız lazım arkadaşlar. Havada uçuşan kumlar vardı.
Tamam yeter be. Koş. En azından artık. Bak kim atıyor lan bu kumu? Kum diyor. Ne olur sabah yapabiliyor olayım. Saat. Gündüz. Ah be. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Fırlatamazsa. Ya. Hadi. Hadi şuradan bir çıkayım. Kaçtım. Havada uçuşan kumları gördünüz arkadaşlar. Oy bir daha geri sayar mısın? Aa şurada. Şurada. O da. Havada uçan kum mu olur lan? Kumlar bir kere aniden yere düşer. Spiderman mi? Spiderman bana mı saldırıyor? Ya zombi anladım da Spiderman ne alaka? Gel lan. Gel lan. Öldürdüm. Göğüslü düştü. Göğüslü düştü. Neyse benim işime yaramaz göğüslü de. Venom nerede? Venom'u kaybettik. Venom. O da. Gel lan. Gel. Gel. O atma silahını ben de bulacağım Venom efendi. Hiç merak etme. Seni ilk fırsatında öldüreceğim. Bu arada sizin Spider-Man'de en sevmediğiniz karakter hangisi arkadaşlar? Yazar mısınız? Benim Venom diyebiliriz. Şu an bu seride Venom oldu yani. Gelip gidip saldıracağım artık. Başka bir çarem yok. Hayır. O atıyor. Hayır. Senin var ya Venom. Senin var ya Venom. Beni suda boğacak herhalde adam. Ya bir dur be. Bir dur be. Arkadaşlar bir komut deneyeceğim. Belki işime yarar. Evet arkadaşlar vallahi komut çalıştı. Bir komut denedim. Bu sunucunun sahibi bana söylemişti. O komutu giy ve Netherite kılıç ve ağ fırlatma eşyalarını al. Ve bu gerçek. Ben şu an tek Venom'la bakalım. Ben de yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Hele şükür. Netherite kılıcımı da aldım. Gel lan Venom. Gel lan. Gel. Gel. Venom'u öldürdüm. Öldüremedim. Gel bu videoda öleceksin lan sen. Bu videoda öleceksin oğlum sen.
Seni şu suya attım ya. O zaman sen geberme işaretin oluyor, biliyor musun?
Ne oluyor? İstanbul'da isyan çıkmış.
Arkadaşlar, karşıda hareket eden bir şey gördüm. Ya yine Venom'u engelledi. Vallahi yeşil goblin çıktı. Neyse, Venom'a saldıracağım. Ben Venom'u. Ne oldu lan, atamadım. Onu şöyle atacağım bak. Bak mesela. Onu böyle. Kendimi de boğdum ya. Arkadaşlar, bu savaş çok çekişmeli geçecek. Geber. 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 Bu videoda öleceksin sen. Bu videoda öleceksin sen. Geber Venom. Geber Venom. Geber Venom. Şu an bende anında sağlık olduğu için bana vuramıyor. Resmen ölümsüzlük gibi bir şey açtım. Hadi bismillah. Öl lan. Öl lan. Öl lan artık. Hayvan gibi canı var adamın ya. Bir ölmedim. Bir gitmedim be Venom. Bir ölmedim be Venom. Arkadaşlar, bunu öldürmek çok zor. Ben Venom diyor. Duyuyorsunuz mu sesini? Ben Venom. Lan Venom, sen Venom'sun. Ben de Kuzey Kalkan lan. Gel. Gel. Ölmüyor arkadaşlar. Aa, evet, ağ sıkıştır. Gerekirse buna sabaha kadar vuracağım. Ama bu ölecek. Yeşil goblin de bize saldırıyor. Öldü. Venom'u öldürdüm. Venom'u öldürdüm. Venom'u öldürdüm. Sıra sende lan. Sıra sende lan. Sıra sende. Sıra sende. Benim acilen bir yere kaçıp videoyu bitirmem lazım. Koş. Benim bir yere kaçıp videoyu bitirmem lazım. Koş. Oo. Evet, burası iyi. Bu mağara iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Venom'u öldürmeyi başardık. Venom öldü. Daha neler olacak bilmiyorum. Belki oyuna Tom gelecek. Belki şey gelecek. Ama benim kurtulabileceğim bir kişi gelir inşallah. Bugünkü videomuz bu kadar olsun diyeceğim de sen neye saldırıyorsun be? Venom öldürdü. İçinden şu mermiden düştü bunu. Bundan da o düştü. Güzel herhalde. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yeşil Goblin yoksa benim şu an içimden geçecek. Çok sinirli. Bugünkü yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.